Nisan nereye gidiyorsun sen? Nisan keçilere mama verecekmiş. Keçilerin karnı çok acıkmış.
Gel. Ben seni alayım kucağıma.
Korkma korkma, bak bak.
Ben yanındayım.
Bak bak keçiler nasıl mama yiyeceklermiş. Bak çok acıkmışlar bunlar.
Sen korkma.
Bak bak nasıl saldırıyorlar yemeklere.
Bak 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 bak.
Gördün mü Nisan?
Büyüklere büyük, küçüklere küçük.
Aa! Bunlar nasıl yemek yiyor ya böyle? Gördün mü Nisan? Aa, beğendin mi sen bunları? Evet, hangisini beğendin? Bunu.
Bunu kahverengi.
Kahverengi olanı. Tamam, kahverengi olanı.
Adını ne koyalım? Sütlü çikolata. Sütlü.
Sütlü çikolata.
Öteki de bitter çikolata olsun mu?
Evet.
Sütlü çikolata, bitter çikolata.
Bak nasıl acıkmışlar ya. Nasıl yiyorlar bunlar ya.
Nasıl yiyorlar ya?
Nisan boynuzlarını gördün mü?
Kulakları da var.
Oo.
Kaç tane gözü var Nisan?
Kaç tane?
2 tane.
2 tane.
Kaç tane kulağı var?
Burayı getirin bak Nisan'ı, bak burada var.
Nisan orada da varmış.
Gel hadi.
Ama oraya gitmeye ben de korkuyorum.
Sayanın içine girelim.
Bir şey yapar mı? Girelim mi?
Yapmaz yapmaz.
Bak ben elimle
Giriyorum.
Bağlı.
veriyorum bak.
Arkadaşlar ben de korkuyorum.
Ben bırakmayacağım seni.
Burada beyazlar var.
Beşiktaş orada. Hadi çıkalım.
Bak. Korkuyor musun? Hadi biz gidelim, onları da rahatsız etmeyelim. Hadi keçiler siz yiyin bakalım yemeğinizi.
Afiyet olsun.
Ham ham yapın, afiyet olsun size. Nisan keçilere bay bay yap. Bay bay.
Afiyet olsun keçiler.
Keçilere afiyet olsun der misin Nisan?
Elimi çekmedi bir daha de.
Afiyet olsun keçiler. De bakayım bir daha.
Kızılcık. Kopar bir tane ye.
Nisan afiyet olsun da keçilere. Hadi bir de bay bay yapalım Nisan.
Afiyet olsun. Hoşça kalın.
Bay bay yap. Görüşmek üzere.